İşçiye her yenilenen çalışma döneminde enflasyon oranlarına bağlı kalarak zam yapılması zorunlu mudur değil midir? En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Zira son dönemde artan enflasyon oranları sebebiyle uzun yıllardır aynı işveren yanında çalışan işçilere her yenilenen dönemde enflasyon oranlarına bağlı kalarak zam yapılmaması neticesinde alım gücünün altında kalan maaşlar ödenmektedir. Bu durum işçinin aleyhinde bir sonuç doğuruyor. İşçi kıdemine uygun ve yaptığı işin vasfına uygun olarak maaş alamamış oluyor neticede. Bu durumda Yargıtay diyor ki, işçi ve işveren arasında yapılmış olan iş sözleşmesinde veya çalışma döneminde ayrıca yapılmış bir yazılı sözleşme ile her dönem işçiye ne kadar zam oranıyla maaş verileceği belirlenmiş ise bu zam oranı enflasyon oranı olarak da belirlenebilir. Bu durumda yenilenen çalışma dönemlerinde işveren tarafından işçiye bu orana bağlı kalınarak zam yapılması zorunluluktur diyor. Eğer işveren bu zam oranına bağlı kalarak işçisine maaş artışı sağlamazsa bu durumda işçi haklı fesih imkanını kullanarak işten ayrılma imkanına sahiptir. Haklı fesih dediğimizde de yani işçi benim haklı bir sebebim var işten çıkmak için kıdem tazminatımı alarak işten çıkmak istiyorum diyerek işverene bildirmesi halinde işverenin işçiye kıdem tazminatını ödeyerek iş çıkışını vermesi gerektiği durumdur. Eğer işçi ve işveren arasında bu şekilde yazılı bir sözleşme yoksa zam oranına ilişkin olarak bu durumda o zaman Yargıtay diyor ki işveren tarafından işçiye ne kadar zam yapılacağı artık işverenin yönetim hakkı kapsamında kalan bir karardır diyor ve işveren ne yazık ki yıl sonunda kendisine yapılan yeni zam oranını beğenmese de haklı fesih imkanını kullanarak işten çıkma hakkına sahip olmuyor. Fakat yine burada Yargıtay diyor ki bu durumun kötüye kullanılmaması gerekir. Yani çok uzun bir süre işveren yanında çalışan bir işçiye kıdemine ve vasfına uygun olarak her yenilenen dönemde zam yapılmamışsa, yapılan zam oranları çok simgesel zam oranları olarak kalmışsa, işçinin uzun zamandır işveren yanında çalışmasına rağmen almakta olduğu maaş asgari ücrete denk veya asgari ücretin çok az üstünde kalan bir maaşa karşılık geliyorsa, bu durumda işçi tarafından işverene maaşında bir düzeltme talebinde bulunulması şartı ile işveren tarafından iş ve işçinin maaşında düzeltme yapılmıyorsa o zaman işçi için yine bir haklı fesih imkanı doğmaktadır.
Burada önemli olan enflasyon oranlarının yüksek artış gösterdiği dönemlerde işçinin kıdemine ve yaptığı işin vasfına bağlı olarak işçiye emsallerinin altında bir maaş verilmemesi gerektiğidir. Eğer işçi böyle bir durum karşısında kaldığında işverene zam talebinde, maaşın düzeltilmesi talebinde bulunmalı. İşveren tarafından bu talep yerine getirilmemesi halinde de haklı fesih imkanını kullanarak işten çıkabileceğini bilmelidir.